Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda ECR İTEK'teyiz. Daha açılmadı, faaliyete geçmedi ama biz şimdiden dedik ki aracımızın da kilometresi geldi. Tugay arkadaşımız da sağ olsun. Dedi ki gel kardeş dedi, senin dedi hemen yağını 5 dakika değiştirelim. Biz de aracımızın yağını değiştirmeye geldik. Şu makineyle değiştireceğiz. Bakın arkadaşlar böyle bir makine var böyle. Hatta bunu da Tugay kendisi yaptı. Kendisi makine mühendisi.
Mekatronikçiyim.
Mekatronikçi yani arkadaşlar. Yani yalan söylemiş olmayalım. Bunların zaten bu tarz işlerin mucidi diyelim. Buraya güzel bir servis açacak. Zaten burayla ilgili kendisinde videoları olacak. Burada aşağı yukarı 300 metrenin üstünde bir kapalı alan var. Artı yan tarafta da alanı var. Orada yani bu araçları yıkatmak isteyen arkadaşlar olursa gelip burada yıkatabilirler. Çünkü burada özel şekilde yıkıyor. Bunlar böyle tazyikli suyla değil, süngerle, fırçayla ne gerekiyorsa o şekilde yıkıyor. Aracını yıkatmak isteyenler buraya gelebilir. Buranın adresi de kendisi söylesin hemen.
Arkadaşlar merhaba. Ümraniye Dudullu.
Ümraniye Dudullu adres olarak burası neydi reis?
Ümraniye ECR E-Tek diye yazdıkları zaman Google'da çıkıyor zaten.
Adresi unuttu heyecanla. Evet arkadaşlar, ECR İTEK diye yazın. Şimdi biz aracımızı kaldıracağız. Arka taraftan yağını falan değiştireceğiz. Çünkü 500 kilometreye geldi aracımız. Hatta 500 kilometreyi de biraz geçti. Bunların ilk 500 kilometrede kesinlikle yağlarını değiştirmek lazım. Eğer ki burada yakındaysanız buraya gelip de burada da dediği gibi Google'a yazarsanız ECR İTEK diye buraya gelip burada yağınızı değiştirebilirsiniz. Şu an burası açılmadı ama bir haftaya kadar açılacak herhalde, değil mi reis?
Aşağı yukarı bir haftada tam faaliyette olacağız. Haftaya çarşamba günü itibaren faaliyette. Yedek parça ve yer için epoksi bekliyoruz. Onlar
Açılışa herkesi bekliyoruz değil mi reis?
herkesi bekliyoruz. Buyurun lütfen.
Evet.
Çayımız, müşteri atölyeye dolaşalım mı?
Evet.
Müşteri bekleme salonu anlatsın.
Şurada da bir müşteri bekleme yeri falan da var. Bakın arkadaşlar burada. Ayrıca arka tarafta gene atölye var. Şu anda orada makineleri falan var ama arka tarafı da sonra buraya katacak. O şekilde bayağı büyük bir alan olacak. Şimdi arkadaşlar aracımızı kaldırdık gördüğünüz gibi. Hemen şurada altta bir civata var. Evet civata bu herhalde 13. Ayrıca şu üstte de gördüğünüz gibi şurada bir tane tapa var bakın. Alüminyum gibi. Zaten o alüminyum içinde de onun bilyesi, yayı falan var. Yağı oradan koyacağız. Buradan da içindeki yağı boşaltacağız. Ama bunu 500 kilometreyi doldurduktan sonra muhakkak yapın. Bakın bizim aracın altında da burada böyle yağlar var hafiften. Çünkü bu yukarıya vurduğu zaman maalesef ki belki de oynama yaptı. Bunları tekrar bir elden geçirmemiz lazım. Sıkmamız lazım. Onlara da dikkat etmek lazım. Aracımızı gördüğünüz gibi bu arada bayağı açıldı bakın. Dün de bunu yapmıştık, halletmiştik. Şu an tekerlekler boşta ama yük bindiği zaman da gene 6 santim üzerinde bir boşluk kalıyor burada. Az önce bu 13 demiştim ama bu 12 çıktı. 12'ymiş. Biraz zaten benim gözüme de ufak göründüydü. Şimdi bunu 12 lokmayla gevşeteceğiz.
Şey nerede reis? Yağı boşaltmadan önce de böyle altına bir şey koyun. Kova koyun ki yağ yere akmasın arkadaşlar. Al reis, sen tut istersen. Şu an kayıtta değil mi ya? Bakayım. Ha, tamam. Evet. Arkadaşlar yağımız gelmeye başladı ama üst tarafı açmamız lazım önce ki yağ daha çabuk aksın. Şey var mı orada düz 17? Evet. Yukarıdaki şu tapayı açınca arkadaşlar şunu da göstereyim. Bunun içinde bir bilye var. Eğer ki yağı fazla koyarsanız bu fazla yağı atıyor. Bunu da şuraya koyayım da. Bakalım ne kadar yağ çıkıyor. Gerçi yağ fena değilmiş ya. Temiz yağ yani. Yağı tertemiz arkadaşlar. Öyle çok kötü değil yani. Ama biz gene de değiştireceğiz. Sonuçta kilometresi doldu. Evet. Yağı boşalttık. Şu an gördüğünüz gibi ara ara damla damla geliyor ama böyle bu kadar yağımız çıktı. Yağ da temiz çıktı arkadaşlar. Sıkıntı yok yağda. Biz bu çıkan yağ kadar tekrar yağ koyacağız buna. Yani yapacağımız işlem bu çıkan yağ kadar tekrar yağ koymak. Yağımızı da gösterelim ben. Nerede yağımız?
5 santim iki tane parça.
Şöyle bir gösterelim reis yağımızı da. Biz Motul'un yağını kullanacağız. 75-90 arkadaşlar.
Açıklamasını da yapalım mı?
Evet.
75-90 olmasının sebebi şöyle. Aracınızda yüksek devir var ve yüksek devirden dolayı da torku çok yüksek biniyor. 75-90 normal 90 numara yağ değil. 75-90'ın farkı sıcak ve soğukta yağ hiçbir şekilde özelliğini bozmuyor. Yani motorunuz 100 dereceye ısındı. Normalde araç diferansiyelleri o şekilde ısınmıyor. 75-90 yani bunun ısı ve soğukta aynı yağ kalitesini uzun süreli kullanabilmeniz ve cihaza zarar vermesin diye, diferansiyele zarar vermesin diye 75-90 kullanılması gerekiyor. Sağlıklı yağ bu. Normal 90 numara kullanırsınız ama kışın veya yazın sıcaklarda veya motorunuz 100 dereceye kadar ısınabilir uzun yolda. O zaman yağ özelliğini kaybeder ve böylelikle malzemede aşınmalar gibi metal yorgunluğu gündeme gelir. O yüzden arkadaşlar kullanacağımız yağ 75-90 olacak.
Yağımızı böyle bir aletimiz var. Beher mi diyorlar buna, bir şey diyorlar. Bu ölçülü gramajı falan gösteriyor. Şöyle bir yağ ona boşalt. Anam anam, yarısı boşa gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demek ki yarım litreydi. Şu an yarım litrenin yani 400 gramın birazcık üstünde gösteriyor. Yani 400 mililitrenin. Demek ki biz yarım litre koyarsak buna tamam olacak. Önce 500 mililitre civarı bir yağımız boşaltmıştık. Yani 400 mililitrenin üstündeydi. Biz şimdi 600 mililitre yağ yaptık. Birazcık fazla koyacağız.
Tabii normalde 500 mililitre bunlara yeter ama biz dedik birazcık fazla olsun, ne olur ne olmaz. Artık bundan sonra yağ değişimimizi ne zaman olur Allah bilir yani. Şimdi yağımızı koyalım.
Bu ara biz zaten arabayı biraz yatay koyduk ki yağ tamamıyla boşalsın diye.
Evet.
Onu da söyleyelim. Alttan takozla destekledik. Yağ tamamıyla boşalsın. Tertemiz yağ ile yer değiştirelim diye.
Aynen. Şırıngamız var. Her zamanki yaptığımız gibi şırıngayla yavaş yavaş o yağı şeye koyacağız, diferansiyele koyacağız.
Ölçümüzde söyleyelim mi? 600 miligram.
Evet. Yağımız biraz yavaş geliyor çünkü bizim şırınganın ağzı biraz ince, hortumumuzun kalınlığı güzel ama
Yağ da kalın.
evet, yağ da biraz kalın, ondan dolayı da biraz böyle yavaş geliyor. Evet, bakın şu an hava boşluğu yavaş yavaş doluyor çünkü hava boşluk yapıyor. Böyle yavaş yavaş doluyor. Şimdi yerine koyalım bunu. Hemen şurada bir deliğimiz vardı az önceki deliğimiz.
Şuradan bir gösterelim.
Şöyle deliği bulayım da. Heh, tamam.
Şöyle.
Şöyle. O az önceki şu tapayı çıkarttığımız arkadaşlar, bakın şöyle bir gösteririz. Şu tapayı çıkarttığımız delikten yağı yavaş yavaş boşaltacağız.
Yerine tam olarak takıldı.
Yağımızı koyduk, bitirdik. Şimdi bu tapamızı takacağız yerine, ondan sonra işimiz bitecek. Şöyle parmağımızla yoklayacağız orayı. Heh. Buna dikkat edin, yanlış diş tutturmayın, yalama olmasın. Şöyle bakın, parmağımla boşluğunu aldım, sadece anahtarla sıkacağım şimdi. Bu kadar arkadaşlar. Hafiften sıkıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Çok fazla sıkmaya gerek yok bunu. Yağ değişimini de hallettik arkadaşlar. Şimdi bir teste çıkacağız. Tugay Başkan arabayı da bir kontrol edecek bu arada. Arabada bir sıkıntı var mı yok mu onları da görecek.
Evet.
Evet Tugay Başkan, yapıştır bakalım.
Şimdi bakalım diferansiyelimizdeki sesi, şimdi sen daha iyi duyarsın onu. Ses gitti mi gitmedi mi hemen belli olur. Zaten bir kilometre el frenini indireyim.
El freni indirelim reis, aynen.
El freni hemen hissettim. Ses.
Evet.
Bu eksikliğini gidermesi lazım fabrikanın.
Evet, bir switch, el frenine bir switch olması lazım. Bir de şu ekranda şey yok mesela, saat göstergesi yok. Saati göstermiyor. Zaman saat göstergesi olsa güzel olurdu.
Ya onlar ayrıntı, hani onları ufak aksesuarlarla ilave edilebilir ama şimdi şu anda bu ses geliyor ya.
Şöyle. Evet.
Şimdi bu ses gidecek. Bak diferansiyel sesi varmış. Yağın özelliği aralara girdiği zaman 5 kilometre sonra bu ses bayağı azalacak. Reis bunu senin kontrol etmen lazım.
Evet. Ben onu anlarım ya.
Arabada ve evet.
Şöyle şuradan yok.
Arabadaki vuruntular, sesler bayağı bir gitti ama.
Evet. Yok, daha gidecek.
Şu an nasıl arabanı kullanım sence reis?
Ve şu anda inanılmaz bir çekişe sahip. Ya gerçekten torku çok yüksek hissediliyor. Zaten buna normal diferansiyel bağlantısı değil. Resmen bir şanzıman gibi yapmışlar. Yani diferansiyel direkt şey yapıyor ve çekiş çok iyi. Of, tork çok yüksek. Yani maşallah hissettiriyor.
Hissettiriyor diyorsun ha.
Reis şimdi 5 kilometre sonra sen sesini azaltır. Ben kendim EV2'de bu yağı kullandım. Biz bir gün sonra konfor iyi.
Konforu nasıl reis? Ses biraz fazla. Biraz fazla ses var.
Ses gidecek. Ses gidecek. 5-6 kilometre sonra daha da azalacak. Hatta yarın iyice azalacak.
Zaten arabadaki o trim sesleri falan çoğu gitti. Bir işte motorun sesi kaldı.
Yalnız güzel olan şeyi söyleyeyim. Arabanın torku inanılmaz. Yani o hızlanması, ilgilenmesi muhteşem yapmışlar. Evet, yani eksikler var ama artıları da söylemek lazım.
Ben Reeder'ı herkese iyi diyorum. İnsanlar diyor ki sen diyor Reeder'ın reklamını yapıyorsun. En son bana zorla Reeder'ın arabasını da aldırdılar yani. Ben insanlar diyor ya arabayı <laughs> yok işte övüyorsun şöyle böyle.
Şöyle bir
Abi araba sence yani sen bak Aurora S1 kullandın. Ondan sonra ya kendi aracın olarak Volta EV2 aldın.
evet kullandım. Hı.
Ondan hariç daha önce gene hangisini kullanmıştın? Bir araç daha mı kullanmıştın?
Ben yok şimdi şey de kullandım.
Ha bizim araçları falan zaten kullandın da. Ha.
Onları kullandım ayrı ama kendi aracım olarak iki tane kullandım.
Kendi aracın olarak. Evet.
Ve kullandığımız araçların içinden Aurora S1, evet, Aurora S1 kullandım. EV2 işte biz Special Edition olarak komple yaptık. Bizde ses mes hiçbir şey yok ama şöyle arabanın torku çekişi çok güzel. Bu arabanın reeder olarak efsaneyi yapmışlar. Bu konuda hakkını yemeyelim. Evet, bir sürü eksikleri de var. Yani açık açık söyleyeyim ama tork olarak, gidiş olarak gayet güzel. İç konforu şey de güzel.
Yani arabayı kısaca söyle. Sen Reeder'ı beğendin mi beğenmedin mi reis?
Beğendim.
Donanım olarak birazcık Volta EV2'ye göre eksikleri var ama L6 sınıfı olarak bence şu anda en iyi araç diyebilirim ben yani.
Onun yo şöyle yani tork anlamında çok iyi. Şu ses yani dedim ya işte doğru bakımla doğru müdahale o sesler gider. Ama ben torkunu ve ivmelenmesi ben bu kadar güzel beklemiyordum. Gerçekten çok güzel gidiyor.
Ben bir de zaten buna seninle beraber zaten şeyde yapacağız.
Frenler çok iyi.
Ses yalıtımı da yapacağız. Bunda Westinghouse da var biliyorsun değil mi?
Frenler çok iyi. Farkındayım zaten. Araba normal araba gibi daha dokunur dokunmaz tutuyor.
Evet.
Bu arada biz atölyemize gelelim.
Az önce zaten atölyede gördük. Şöyle dönelim de şey yapalım. Dur. Çıkalım.
Ben koltuğa
Evet arkadaşlar, aracın sesi bayağı bir azalmış. Yani azalmış değil de bu motordan gelen ses. Zaten daha önceden bu alttan gelen sesleri falan onları halletmiştik. Şimdi de işte bu diferansiyelin yağını değiştirdik. Bu zaten yağ değişimi 500 kilometreye geçtikten sonra muhakkak yapmanız lazım arkadaşlar. Ha, ama bizim çıkan yağımız da gayet temizdi yani.
Araç gerçekten beklediğimden çok daha güzel performans gösterdi.
Sadece bir ara bir daha gelelim, bir daha kontrol edelim, alt koruma falan yapalım, ses yalıtım yapalım.
Sen onu bunu boş ver reis. Şimdi burayı ne zaman açıyorsun? İnsanlar araçlarını götürüp yağ bakımı yaptıracak, fren ayarı yaptıracak, işte ne bileyim el freni ayarı yaptıracak.
15 Aralık'ta buyursunlar gelsinler. Zaten
Açılış yaparken de bir şey yapalım. Bir haftadan önceden haber verelim. Ya da hani her şey bittikten sonra, açtıktan sonra da olabilir. Bir gün bir toplantı yaparız burada. Hani deriz ki mikro elektrikli aracı olanlar adres veririz, konum atarız. İnsanlar gelsinler buraya. Burada bir çay çörek muhabbeti yaparız.
aynen öyle bir toplantı yaparız. Böyle ikisinin genel bir fikrini alırız. Bir gelirler, bir misafirimiz olur. Dediğim gibi bir çay kahvemizi içeriz.
Artı insanlar da der ki mesela bizim mikro elektrikli araçlarda genelde gördüğümüz sorunlar böyle. Onların üzerine biraz daha yoğunlaşma olabilir mesela.
Çok güzel olur. Çünkü en azından biz de arkadaşların sorunlarını öğrendiğimiz zaman biz onun üzerine daha net eğiliriz. Ve böylelikle size çok daha hızlı.
Tabii tabii.
Yani bizim amacımız aracınızı getirdiniz. Müşteri bekleme salonunda beklerken aracınızı buradan yapıp size geriye teslim etmek istiyoruz.
Yani hani insanlar servise gidiyor, arabayı bırak bir hafta sonra gel, bir hafta sonra gidiyorsun parça gelmedi, bir hafta sonra gidiyorsun işte usta gelmedi falan filan. Burada arabanızı bırakacaksınız. Mesela yağ değişimi yapacak. Diyor ki Tugay Başkan 15 dakika sonra, yarım saat sonra sen otur içeride televizyonu seyret, çayını iç, ondan sonra arabanı al git. Özellikle bayanlar bu konuda çok rahatsız oluyor çünkü arabasını bırakıyor, çocuklarını okula götürecek, çocuğu okuldan alacak.
Tabii tabii.
Bir hafta 10 gün bunu beklemek zorunda kalıyor.
Ben de o yüzden zamanında çok muzdarip oldum. Ben onu yaşatmak istemediğim için o yüzden çok büyük bir yer açtık.
Evet. Zaten dükkan açmasının sebebi de o. En son dükkan açtırdılar.
<laughs> Evet, dükkan açtılar.
<laughs>
Ve bu ara bizim içeride ayrı bir imalathanemiz var. Biz aracın her konusuna girebiliyoruz. Argon, gazaltı, kaynaklarımız, tornalarımız, her şeyimiz var.
Yani şasisi kırılır değil mi? Çok oluyor bu.
Ve gerekli olan aparatları yapabiliyoruz. Bunun içinde kaporta tamiri dahil plastik, ola ki parça bulamadınız, gelin yapalım ve bulamadığınız parçalarda da başvurabileceğiniz bir yer. Ama dediğim gibi bir toplantı yaparız.
Ya insanlar gelir buraya bir çay içeriz.
Aynen öyle. Hep beraber bir toplantı için çağırırız.
Ya insanlar.
Yani burası aile konsepti olacak. Onu da açık açık söyleyeyim. Yani biz biraz daha seçiciyiz.
Her neyse arkadaşlar, bizim burada asıl amacımız bugün bu videonun amacı reeder yağ değişimidir. Reeder'ın yağını değiştirdik. Birkaç gün dolaştıktan sonra sesi biraz daha değişecektir. Şu anda da sesi fena değil. Daha buraya geldiğime göre biraz daha iyi. Ama tabii ki daha iyi de olacak sesi.
5 kilometre.
Evet. Yani siz de yağ bakımını aksatmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmadan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.